Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft P'de Hunger Games'in 3. bölümünde sizlerle beraberiz. Bölüm 3. Ha? Tamam, bir dakika. Bekleyin. Geldim. Şuna team olmak istiyorum. Ne yaptık ya? F L M T Am T Am F L M T Am. Dayı dayı girmiş.
Kömür attım vallahi sobaya.
Sen VIP'sin.
Üstümü biterse üstümü nereden gelir bir daha?
De bize ne VIP'ten VIP. VIP güzel mi kötü mü ya? Ben VIP sevmiyorum ya. VIP ya VIP. VIP sevmem mi? Tabii ki de VIP'i seviyorum ben. VIP'in bizim canımızın ciğeridir. 21'de yan bakacak insan. Onu görelim, ben merak etmiş olabilir mi? Hadi bakalım.
Sen de canlanma tamam mı?
Daç bingoş, daç bingoş, koş, daç bingoş. Feleme, feleme kanka, kanka, feleme.
Samet! Sametciğim! Kaldırsana Seyit. Eline aldın tableti sabahın köründe. Bugün dedim pazar.
Yanlış söylemişim.
He?
Yanlış söylemişim.
Bugün pazar mı?
Hafta sonu diyeceğim.
<laughs>
Hoca gelmedi değil mi?
Onu da bana bırak ya.
Sabah 8'de aramadı.
Feleme hiçbir chest bırakmıyor ki bana.
Öğleden sonra aradı da.
Felime ya. Hep bütün chest'i sen alıyorsun ya.
Çok kuvvet. Adamın şapkasında ne işi var ha?
Feleme. Team team. Team team. Öldürün şunu. Gel.
Ne? Bitti zaten.
Hepsini aldı lan. Savundu zaten.
Ne?
Bak dinlemesi bek varıyor dedi mi diyor. Uykum dağılsın diye diyor.
Tamam. Güzel başlangıç oldu ya bu. Kılıç. Balta. Balta balta. Evet balta. Sana iki tane var balta.
Seyit oradan da kalk hadi oğlum.
Ta ver.
Hadi sofra açacağım hadi. Biri diye geldiği zaman yatağın üstüne ben utanıyorum.
Elmas.
Yatakları topluyorum sofrayı öyle. Sen kötü oluyor yatağın üstüne. Hadi oğlum. Samet!
Anne bu sus.
Samet! Zeynep Samet diyordu.
Tamam.
Sevda'nın kızı Zeynep.
Tamam anne sus.
Buket hadi anne.
Ha bu bende var diyorum anlamıyorum.
Ben orayı dün güzel düzelttim zaten.
Heh.
Orayı da düzelttim, bir daha çıkma. Hadi annem benim. Altını üstünü güzel düzelttim.
Gel bakayım evlatım. Evlatım gel.
Kulaklık takmıştır, duyar mı?
Dim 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 dim. Şimi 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 şimi. Gitme lan gerizekalı, beni niye bırakıp gidiyorsun? Gel bakayım sen buraya. Gerizekalı kör lan bu. Çocuk kör müdür? Mel mi? Fıtık yap. Adam fıtık yaşamış, fıtık fıtık.
Aman istersen tabii ben duymuyor mu? Oradan da bir şey değil. Miden Kemal
Aha chest. Aha chest. Aha chest. 22'de chest. Chest. Elmas çıkmadı mı sen? Sen niye böyle yapıyorsun? Niye? At şunları, at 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 at. Şu kalsın. Sen beni mi arıyorsun?
Ama bu Ertan'a benziyor yani bu.
Nerede o? Kaybettik.
Bölümü de Şaban'a benziyor.
Bana balta atmış gitmiş. Diyemem ben ona. Nerede o? Ne böyle dümdüz gitmiştir.
Mustafa abime benziyor ağzını. Ağzını öyle diyor ya. Şaban'a benziyor.
Tamam. Şunlar lazım. Şey yaparız. Güzel. Biz derinlere inmişiz. Evet bu sana yapılır. Nerede? Bizimki gitmiş. Ben mağarada kaldım. 4 kişi kalmış.
Bu nereden başlıyor Ayşe? Osman
Akşam 7 gece 11.
Ölmeden geçeyim şöyle. Aha ortaya geldik, tamam. Chestler yenilendi galiba. Evet, 10 numara. Hı. Alayım şunu. Çok güzel zırh tamamlayacağım. Heh, geldi bizim evlat. Feleme gel lan, gel gel. Mal lan bu. Bekle bir gitme. Al. Al şunu. Öldürsem mi lan bunu? Onun paket işi yok lan. Sana gerizekalı. Böyle mal insanları sevmiyorum ya. Lan. Alırsa alsın, almazsa almasın. Başımın örtüsünden gitsin ya, yeter. Heh, hele şükür. Aldım hele şükür kılıcımı. Bırak şunları, istemiyorum ben bunları ya. Üstüm tamam, zırh iyi, hoş, görülü.
Tamam. Tamam, çok iyi. Üstüm de iyi. Fışım da iyi. Kafalım nerede? Öldürsem mi lan ben bunu? Bunun makyajı yok. Bir. Ni. Alırım abi ben bunu şimdi alacağım. Ben kazanırsam GG ye. Bacım. Bakacağım bakalım kim kazanacak başlasa şu oyun artık. Ha, başlıyor başlıyor. Başlıyor. Ve başladı. Başladı başladı. Başladı. Otur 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 otur. Aldık paçayı, aldık aldık. Aldık. Oh yeah, oh yeah, yendim Gigi. Yendim yendim Gigi. I you go back come again. Oh yeah man, oh yeah, oh yeah. Ben yendim, ben yendim, ben yendim, ben yendim. Yendim abi, aldım paçanızı, aldım aldım. Kaka kaka neredesin kaka kaka. Kaka. Kaka yendim yendim, evet yendim yendim. Evet yendim lan, yendim lan. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın.